Herkese merhabalar. Bu dersimizde trim ve split işlemlerinden bahsedeceğim. Bir önceki dersimizde yaptığımız gibi bu işlemlerin ne olduğunu, ne işe yaradığını uygulayarak öğreneceğiz. Yine iki boyutlu bir çalışma düzeni kullanacağız. Top view'ı tam ekran hale getiriyorum. Ve üzerinde işlemleri uygulamak üzere bir adet rectangle çiziyorum. Bu sefer şöyle yapalım. Yan tarafa bir adet de line çizin lütfen. Şöyle tek bir çizgi, bir curve çiziyorum. Bu ne olmuş oldu? Bir tane open curve'ümüz, bir tane de kapalı curve'ümüz, closed curve'ümüz olmuş oldu. Şimdi trim ve split işlemleri objeleri kesip biçmeye yarayan komutlar. Mesela sizin böyle bir dikdörtgen odanız var ama kenarında şöyle bir kapı kısmı pah kırılarak yapılmış. Mesela şu ana kadar öğrendiğimiz komutları birazcık pratik etmek adına bunu şöyle de yapabilirsiniz. Pah kırmak dediğim için chamfer ya da fillet komutlarını kullanabiliriz biliyorsunuz. Geldim chamfer'la şurayı chamfer'ladım. Çok büyükmüş, pardon. Ee, chamfer ölçülerimi beşe beş yaptım. Bunları sizin yapmanıza şu anda gerek yok. Ben sadece hatırlatıcı olarak yapıyorum. İşte burayı böyle chamfer'ladınız. Sonra bir bütün hala bu. Geçen ders ne öğrenmiştik? Explode'la bunu patlatmayı öğrenmiştik. Patlatınca ne oldu? beş tane ayrı curve'den oluşan bir hale geldi. İşte buradaki curve'ü seçtiniz, sildiniz. Ne olmuş oldu? Burayı o ölçülerde açmış olduk. Sonrasında da ne yapabiliriz? Bunların hepsini seçip joinleyip birleştirebiliriz. Görüyorsunuz. Böyle bir çizim yapmış olduk. İşte buna benzer işlemleri daha direkt yapmamıza yarayan komutlarımız da mevcut. Bunlardan iki tanesi trim ve split komutları. Az önce şu köşede kulak gibi bir form elde edebilmek için chamfer komutundan e, faydalandım. Ama düşünün ki chamfer'lı değil de daha düzensiz bir yapıya da sahipsek, chamfer'la yapamayacağımız tipte bir şeye de sahipsek farklı komutlara da ihtiyaç duyacağız. Örneğin o az önceki kulağa benzeyen bir şekli bu sefer line komutuyla çiziyorum. Şöyle çizdik. Görüyorsunuz biraz bol bir şekilde çizdim. Siz de böyle yapın lütfen. İşte şimdi ilk öğreneceğimiz komut split komutu. Bizim join ve explode komutlarımızın hemen altında iki tane komutumuz split ve trim. Bu iki komuttan bahsedeceğiz bu dersimizde. Split komutunu çalıştırıyorum. Bakın size şunu soruyor. Split edilecek yani bölünecek objeyi seç diyor. Objeyi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Sonra kesecek yani bölecek, bölme işlemini yapacak objeyi seç diyor. O da şu objemiz oluyor. Ve yine sağ tıklıyorum. Bakın bir curve'ü iki parçaya böldüm diyor. Şuradan seçersek görüyorsunuz kesmek için kullandığımız curve bir bıçak gibi ilk kesilecek olan curve'ümüzü kesti ve parçalara ayırdı. Split ayırmak demek zaten.
Solunda kalan kısım bir obje, sağında kalan kısım bir obje oldu. Böylelikle şu iki parçayı silerek görüyorsunuz. Burayı tekrardan bu şekilde elde edebiliriz. Ee, peki ben burayı açık bırakmak değil de ya da gelin şöyle yapalım. Bu kadar e, küçük bir kısımda değil de tam ortadan split yapalım. Bakın ne yapıyorum? Curve komutuyla şöyle ortaya yakın bir yerden ya da şöyle hafif eğri çizebilirsiniz. Madem şöyle eğri yapalım mesela. Biliyorsunuz Rhino'da bir komutu çalıştırmadan önce seçim yaparsak farklı, seçim yapmazsak işler farklı ilerliyor. Eğer hiçbir şeyi seçmeden split komutunu çalıştırırsanız önce split edilecek, yani bölünecek olan objeyi seçmenizi, hatta objeleri seçmenizi istiyor. Objeleri dediğim için bakın seçiyorum. Hala split edilecek objeleri seçme kısmında devam ediyor komut. Yani birden fazla objeyi seçip sonra bunları kesti diyebiliriz. Kesilecek objeleri seçme işimiz bittiğinde Enter'a basıyoruz. Kesecek objeleri seç diyor. Kesmek için de bunu seçiyoruz. Ve tekrar Enter'a bastığımızda bu curve'le bu altta kalan dikdörtgenimizi ikiye bölmüş oluyoruz. Tam tersini de yapabilirdik. kontrol Z ile geri aldım. Bakın bu sefer komutu yine çalıştırıyorum. Bu sefer kesilecek obje olarak bu çizgiyi seçiyorum. Enter'lıyorum. Kesecek obje olarak da dikdörtgenimi seçiyorum. Ve enter'lıyorum. Ne oldu sizce? Dikdörtgenin bu düz çizgiye dokunduğu yerlerden düz çizgimiz üç parçaya kesildi. Yani kesilecek curve veyahut da kesecek curve yapı olarak bir sınırlamaya sahip değil. Sizin neye ihtiyacınız olduğunuza, olduğuna göre değişir. Ve şunu da yapabilirsiniz. Şimdi bakın bu üç parçaya ayrıldı ya. Ortadakini e, move komutuyla şöyle kenara alıyorum. Snap'im açık olduğu için ucundan tutup direkt buraya alabildim. Şimdi bakın şöyle düşünelim. Dikdörtgenimiz mevcut. Ona dokunan iki tane de böyle çizgimiz var. Dokunuyor olmaları yeterli. Hani benim az önce şu tek parça çizgiyi büyükçe çizmemin sebebi dokunduğundan emin olmak. O büyük düz çizgiyi dikdörtgenle splitlediğim için şu kalan parçaların dikdörtgene dokunduğundan eminiz şu anda. Bakın dikdörtgeni seçiyorum bu sefer. Bir seçim varken split komutunu çalıştırırsanız direkt kesecek objeleri seç diyor. Yani kesilecek olan objenin seçiminiz olduğunu anlıyor zaten. Bakın kesecek objeler olarak şu ikisini seçiyorum ve sağ tıklıyorum. Görüyorsunuz onların dokunduğu yerlerden dikdörtgenimiz yine ikiye bölündü. Mesela şu anda şöyle bir şey yapabiliriz. Şunların hepsini sileriz. Şu parçamızı da move komutuyla şuraya getiririz. Bakın böyle bir eğri oluşturduk. Şu anda bu eğri iki parçadan oluşan, iki tane open curve'den oluşan, iki tane açık curve'den oluşan bir yapı. Hep seçip joinlersek de kapalı curve haline bunları getirebiliriz.
Tamam. Ee, split komutu böyleymiş. Yandaki çizgimizi de kullanalım. Kullanmamış olmayalım. Hani sadece kapalı çizgileri değil, açık çizgileri de. Bakın şöyle bir curve çizdim. Bu curve'ü seçtim. Split'i çalıştırdım. Bu curve'ü seçtim. Enter'ladım. Görüyorsunuz. Bu çizgiyi, bu curve'ü şu curve'ü kullanarak ikiye bölmüş oldum. Bu ileride çizimlerimizde çok çok fazla kullanacağımız bir yöntem olacak. Ee, zaten bir ders sonrasında e, ev planı çizimi üzerinden split ve, ve trim işlemlerini bolca şey yapacağız, pratik, bolca pratik edeceğiz. Şimdi işin trim tarafına gelelim. kontrol Z'lerle geri alıyorum çizimlerimi. Trim komutundan da şöyle durumlarda faydalanıyoruz. Mesela az önce biz bu dikdörtgeni bu çizgiyi kullanarak, bu curve'ü kullanarak split ettik. Sonra bu curve, curve'ü de dikdörtgeni kullanarak split ettik. Fazlalıklarını ayırdık. Hepsini topyekün e, fazlalıkları sildikten sonra şöyle bir yamuk parça içeride kapalı olarak elde ettik. İşte bunu splitlerle ayırıp fazlalıkları silip kalanları birleştirmek yerine trim komutunu kullanabiliriz. Trim komutu da şu şekilde çalışıyor. Ee, hiçbir şey seçili değilken bile trim komutunu çalıştırabilirsiniz. Split'in hemen yanındaki komutumuz. Böyle olunca size kesmek için kullanılacak objeler nedir diye sorar. Mesela hepsini, yani trim işlemine girmesini istediğiniz her şeyi bir kere de seçip sağ tıklayabilirsiniz. Sonra bakın e, trimlenecek objeleri seç demeye başlar. Ve tıkladığınız her bir kenar başka bir objeyle karşılaşana kadar temizlenir. Bakın tıkladığım anda hani şu kenar bir bütün, karşısına onu kesen diğer bir obje gelene kadar bir anda yok oluyor. Sonrasında da bakın şuradaki e, fazlalığı tıklıyorum. O da karşısına şu obje gelene kadar yok oldu. Bu kısmı tıklıyorum. Bu da buraya kadar yok oldu. Görüyorsunuz az önce splitler yapıp sonrasında joinlerle elde ettiğim e, parçayı üç tıkla elde etmiş oldum. E, ve işim bittiğinde sağ tıklıyorum. Komut kapanıyor. E, trim'in bir özelliği yine birleştirmedi görüyorsunuz. Kalan parça bir obje, şuradaki parça bir obje oldu. Seçip joinleyebilirsiniz. Veyahut da şunu yapabiliriz. kontrol Z'ye geldik. Trim komutunu çalıştırmadan önce trim işin işleminin içine girecek objelerin hepsini seçerseniz ve sonrasında trim'i çalıştırırsanız direkt olarak temizlemeye başlayabilirsiniz. Aynı şekilde sağda open curve'üm üzerinde de bir örnek verelim. Yine onu kesen bir curve daha çiziyorum. Şimdi burada bunları seçtikten sonra bakın seçimi olmadan trim komutunu çalıştırırsanız önce kesilecek objeleri seç der. Mesela şöyle söyleyeyim size. Sadece birini seçer ve Enter'a basarsanız kesecek objeyi de seç diye bir seçenek getirir. Ve ilk seçtiğiniz sabit kalan, ikinci üzerine tıkladığınızda temizlenen obje halinde çalışır.
E, trim'i bu şekilde kademeli bir tıklama sistemiyle kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü karışıklığa sebep olacaktır. Trim'i her zaman bir trim işlemine girmesini istediğiniz her şeyi seçip sonrasında trim komutunu çalıştırarak kullanmanızı tavsiye ederim. Böylelikle tıkladığınız, mesela bu kenarı tıkladığımda bu kenarın karşısına obje gelene kadar temizleneceğini artık ben biliyorum. Ya da işte bu kenarı tıkladığımda karşısına şu obje gelene kadar temizle-, temizleneceğini biliyorum. Trim komutunu da bu şekilde kullanıyoruz. Bir sonraki dersimizde bir ev planı çiziyor olacağız ve bu ev planını çizerken bu dersimizde şu ana kadar teorik anlatımlarını yaptığım komutların örnek pratiklerini de gerçekleştireceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.